Türkiye'nin en eğlenceli ve artık ödüllü eğlence yarışması Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bravo. Evet, bugün ödülümüzle çıktık. Gerçekten de bu kadar kısa sürede bize bu ödülü layık gören e, Magazin nokta com ailesine çok teşekkür ediyoruz. Medya ve sanat ödüllerinde en iyi yarışma eğlence programı seçildik. İlk ödülümüz hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik.
Sevgili izleyenler, bu ödül hepimizin.
Nice ödüllere.
Nice ödüller olsun sevgili eşim.
Evet.
Buradan bütün e, ekibimize, Acun Medya ailesine, T V sekiz ailesine, Cevap Ver Türkiye yönetmenimiz Onur Kaba'ya, arkada çalışan Kadir'e, Aysu'ya, Orhan'a, Doğa'ya, Tolga'ya, burada yani ekipçe e, bu ödülü böyle bir aldık gibi hissediyoruz.
T V sekiz ailesine, Cevap Ver Türkiye ailesine. Doğacan'a.
İnşallah niceleri olsun.
Niceleri olsun. Buraya ödül rafı yapalım. Hemen ödüllerimizi tek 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 dizelim. Bunu da en baş köşeye koyalım. Umarım.
Hayırlı olur karıcığım, olur. Arı.
Ödül.
<laughs> Arı.
Bereket ödül.
E, broşum da hazır, ödülümüz de hazır. Hazırsan bugün de çok güzel bir e, yarışma olacak. Çok güzel iki ekibimiz geliyor.
Tabii ki de.
Harika. Özellikle bir tanesi görsel açıdan hepinizi doyuracak bir e, ekip olacak.
Full doyuracak yani. <laughs> Her anlamda doyuracak bir ekip. Benim ekibim.
Çok, evet, Berfu'nun ekibi. İstersen çağıralım sevgili karıcığım.
Ben çağırıyorum o zaman hazırsak.
Evet.
Devs takımı geliyor.
Bravo.
Gel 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 gel. Korktular herhalde.
Şok içindeyim böyle bir takımla olduğum için şu an gerçekten. Bakıyorum bakıyorum inanamıyorum böyle. Kocaman kocaman duruyorsunuz.
Nasıl?
Kaslı kaslı bir karşı tarafa korku vereceksiniz gibi hissediyorum.
Abi boy sırasında yaptınız mı gerçekten? Yapmadınız değil mi?
Galiba öyle oldu abi.
Ama öyle oldu.
Denk geldi değil mi bu? Geldi.
Denk geldi.
Abi bu denk geldi. İnanılmaz.
Biz madalyalarımızla geldik.
Evet abi.
Evet.
Ee, seninki ne madalyası?
Geçen hafta Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu şampiyonası oldu. Orada kendi sikletimde atletik fizik kategorisinde Türkiye birincisi oldum.
Atletik fizikte Türkiye birincisi. Helal olsun.
Bravo.
Alkışlar gelsin.
Atakan sen de aynı madalyonın benzeri.
Evet, benimki de üçüncülük vücut geliştirmede. En ağır siklette, en büyüklerin yarıştığı siklette Türkiye üçüncüsü oldum.
Türkiye üçüncüsü.
Bravo.
Evet.
Helal olsun.
Müthiş bir takım.
Bir alkış da size gelsin. Bol ödüllü bir program o. Bugünden kaç gün sonra orada üçüncü olurum? Bir olamam da. Üç.
Üç ay. Üç
Üç ay.
De çok zor.
ay sonra hazırsın.
Üç ay sonra.
Üç ay sonra hazırsın.
Çok zor bir şey.
Altyapım yok ama. Yani <laughs> hikayede altyapı.
Beş ay o zaman.
Tamam. Bunu bir konuşacağız Devs ekibiyle. Alkışlar Jobs takımına gelsin.
İşte coşku, işte Jaws takımı. Alkışlar bir daha gelsin sevgili Esra Balamir bu ekibi toplamak için neler yaptı?
Ne çabalar.
Neler yaşandı?
Evet Esra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok hazırız.
Teşekkür ederiz. İki takımı da oluşturmasına büyük bir katkı sağladınız.
Tabii tabii.
Ve yarışma e, tutkusu olan, kazanma hırsı olan ve buraya da kazanmak için gelmiş bir Esra Balamir var.
Çok. İnşallah.
Karşısında da böyle bir görüntü.
Yani görüntü biraz bizi ürkütmüyor diyemem.
<laughs>
<laughs> Hani biraz görüntü olarak ürküyoruz ama takımıma güveniyorum. Arkadaşlarımı bayağı bir çalıştırdım. Hatta
Ama korkacak bir şey yok. Güreşmeyeceğiz yani. Sonuçta birbirimizi
Değil mi?
bilek güreşi olmadığı için olabilir.
çarpış, bilek güreşi yok, bir çarpışma yok. Bir, bir ağırlık kaldırmayacağız. Yani belki o kadar korkmamız...
Hafıza sorunumuz çok önemli burada bizim. İnşallah.
İddialı mısındır böyle yarışmalarda?
Genellikle yarışmalarda iddialıyım ve zaten çok keyif alarak izlediğim şey yarışmalar. Sizi de izliyorum bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, hatta içindeki değişikliklere kadar hakimim. Siz gelmeden ekibe de yarışmayı ben anlattım önce.
Hakimsin, harika.
Sonra sizin ekipten gelince bana dediler ki arkadaşlarım mü- mükemmel anlatmışsın.
Zaten her şeyi biliyordu.
Mükemmel.
Evet, bir yan ekipte şimdi Murat Güneş var.
Hı hı.
Ee, hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş buldum.
Ee, hem kaptan olarak sen de istersen tanıt bizi ama Murat zaten e, tanıdığımız söz yazarı, besteci.
Evet.
Sen İstanbul'sun şarkısının e, kendi söyledi.
Da kendim söyledim tekrar on sene sonra.
Kendi besteni ve sözünü.
Evet.
Senden çocuğum olsun istiyorum da kendisinin.
Oraya dayanıyor ta. Oho, oradan başlıyor, buraya kadar geliyor.
Ta oradan başlıyor.
Bu kadar hitler yaptın, artık ben söyleyeceğim dönemi yeni mi başladı?
Canım istedi artık. Evet, şu andan itibaren ben söyleyeceğim. Yani arka arkaya şarkılar veriyoruz. İlki Yıldızlar, Güneş ve Ay çıktı. Arkasından hemen Sen İstanbul'sunu verdik. Böyle hız kesmeden devam edeceğiz bu sene. Zaten de mutfağı çok sevdiğim için bu saate kadar hep işte o şarkıcılık kısmını geri plana attım. Ama şimdi dediğim gibi canım çok istiyor. O yüzden evet, bu sefer söyleyeceğim.
Söylüyorsun. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş buldum. Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz? Siz de müzisyensiniz, müzikle ilgileniyorsunuz, Türk sanat müziği e, eğitiminiz var, programcısınız aynı zamanda.
Evet. Evet, evet.
Aynen.
T R T İslam Radyosu'nda ses sanatçısıyım.
Evet.
Aynı zamanda T R T Müzik'te yayınlanan Akşam Sefası programının hem sunucusuyum hem solistiyim.
Oh harika.
Ee, sizin programınızı da çok eğlenerek, çok severek izliyorum. Bu yarışmaya katılacağımızı öğrendiğimiz andan itibaren e, daha da bir e,
Ay süper.
Bana şey atıyor sürekli.
eğitilmek üzere izledim. E, fazla bir yük var üzerimde.
Dersimi çalışıyorum.
<laughs> Çalışıyorum.
Çalıştınız. E, e, iddialısınız yani.
Allah.
Bir de e, üçüncü olmak da öyle çok kolay değildir. Böyle üçe doğru zorlaşır.
Farkındayım, evet.
Zaten
Evrimde.
Evrim çok zor bir yerde.
Evrim her zaman en zoru seven, her zaman zor şartlarda mücadele etmiş, nice potalardan tek başına direnerek çıkmış bir insan olarak en son ve en zor yerdesin Evrim yine.
Evrim feda etti kendini.
O yüzden de takımıma Evrim'i de aldım. Çünkü bana böyle hırslı bir oyuncu lazım.
Hırs değil mi? Biraz o hırs var, şey de var.
Kesinlikle savaşçı.
Hırsla sanat karışımı bir enerjimiz var.
Biz de hırslıyız. Hiç böyle durduğumuza bakma.
Siz de hırs, bu durduğunuza bakmayın mı?
Bakar mısın? Birinci, üçüncü. Biz çok...
Durduğunuza bakarak hırslı olduğunuzu anlıyorum zaten.
Ha, yani öyle hiç kolay lokma değiliz.
Bana ben T O'yu aldım. Orada iki arkadaş, sevgili Hira Kurt söyledi.
Heh.
Esra abla dedi, iki tane arkadaş var, Mük biliyor dedi, Mük.
Çok mu iyilermiş?
Aa, hangi iki tane arkadaş İrem?
Hira da burada.
Söylemeyecek misin?
Bizim takımda mı iki tane?
Okan abi sen söyle.
Evet.
Burada iki tane arkadaş çok iyi biliyormuş.
Neyi?
Mert ve
Sen...
Mert'e söyledi.
Serkan.
Aa.
Serkan zaten öğretmen.
Serkan abi o zaman sana güveniyorum.
Ondan dolayı güveniyorum Serkan.
Ne öğretmenisin hocam?
İnşallah bakalım. Ya pek alakası yok ama beden eğitimi öğretmeni.
Sonuçta öğretmen.
Olur mu?
Sonuçta üniversite okumuş adam yani.
Güzel abi, güzel güzel.
Ben de beden eğitimi öğretmeniyim, çarpışalım.
Güzel.
Geçen gün zaten bunun konusu geçti. Dedi ki Serkan sana çok güveniyorum. Dedim Okan bana çok güven var.
Ne konuda?
Niye bu kadar çok güveniyorsun? Dedi ki sen öğretmensin dedi.
Öğretmez.
Dedim ya Okan ben beden eğitimi öğretmeniyim. <laughs> Öyle bir...
Okumuş adam diyor sonuçta.
Aynen öyle okumuş adam.
Lazım oldu.
Bir de şimdi o kadar öğrenciyi yönetmek, o kadar yani böyle derse girmek, sınava girmek illaki bizden günceldir yani.
Evet.
Sen de hırslısın ama Okan abi.
Ben hırslıyım. Ben yani baktığın zaman futbol, basketbol, kickbox, şimdi ben de bu ekibe dahil olduğum vücut geliştirme
Sen de şampiyonaya girecek misin?
yok. Yaş olarak artık kaldırmıyor.
iki bin yirmi beşte girecek öyle demeyin.
Belki master yarışmasına girer, giremem ama yani.
Bir...
Evli olmamam lazım.
İstemez misin?
Yani isterim ama zor.
Neden?
Çok zor. Yani yarışmacı arkadaşlar biliyorlar son dönemdeki diyet süreci inanın çok zor.
Demet abla istemez mi girmeni peki?
Ya o benim girmemi ister ama ben yapamam.
Evlilikle ne alakası var vücut geliştirmenin?
Evet, onu anlamadım.
Ya o biraz da ya evlilik değil de o kadar yani genellemeyeyim. Sonuçta zor bir sürece giriyorsun. Hani
Ha, ka- evde kampa gireceksin, ondan sonra huzursuzluk olacak.
yani kamp, aynen kamp gibi sonuçta sürekli yirmi dört saate yakın diyetler oluyor.
Doğru.
Son bir hafta çok katı su diyetleri falan oluyor. Oraları kaldırmak kolay değil. E şimdi kızım var. Sabah okula götürmem lazım. <laughs> Eşimle ilgilenmem lazım.
Doğru doğru.
Bunlar var. Ondan dolayı benim için çok zor.
Evdeki enerjin düşüyor diye ben de diyet yapmıyorum hiç mesela.
Evet tabii canım, sen de doğrusu yapıyorsun.
Abi çok şey olur.
Ama sen evli değilken de diyet yapmıyordun ki zaten.
<laughs> Evet işte yani.
<laughs> Benimle alakası yok konunun.
Niye enerjimiz düşmesin? Diyete gerek yok diye.
Enerjisi düşmesin. Tabii. Sen takımda en çok kime güveniyorsun şu anda? Okan abi.
Ben Serkan'la Mert'e güveniyorum. Atakan şimdi şey yapmayayım şimdi kardeşim. O da gizli silahım. <laughs> Ne yapacağı belli değil. Şimdi ağır siklet yarışmış adam. Ne yapacağı belli olmaz ama Mert'i yani beş aydır çok zaman geçirdiğimiz çok kıvrak bir zekası var. Ona oradan güveniyorum. Eğitimci kardeşime de güveniyorum. Cavslara karşı iyi bir mücadele vereceğiz.
Bence de vereceğiz. Ben takımıma güveniyorum. Yani genelde ben kazanıyorum açıkçası yarışmayı.
Hayır öyle bir e, istatistik yok.
Ben daha hırslıyım ama.
Hadi inşallah şeytanın bacağını kıracağız bugün.
İstatistik bir bilgi yok. Bugün şeytanın bacağını kıracağız.
İnşallah. Ama evet daha hırslı olduğu kesin.
Ama senin çaka bile bir kişi geldi.
Ben çok hırslıyım.
Yani en azından <laughs> Evrim...
Gel gel gel.
Uzaktayım diye beni uzağa attılar.
Sen yarı yolda vazgeçtin Evrim. O hoş değil. Böyle gelip neyse değil.
Gelip gel yok ya.
Jaws, Devs'e karşı.
Biz dedik ki devs, devse biz de cavs olalım,
Devse Jaws dedik.
Anladım.
devleri yiyelim.
Mantıklı.
Fone, fonetik olarak bir Jaws.
Evet.
Yoksa bir Jaws'lık değiliz.
Tabii tabii yok.
Daha biz...
Ama biz
Yok yok hiç yok.
Ama
Aynen.
devsliyiz.
Esra'nın ruhunda bir cavslık var.
Daha minnoş, daha balon balığı. Yani daha tatlı.
Sürer mi?
Fena.
<laughs> Sevimli balon balığı anlamında yani.
Okan abi diyor ki Esra'nın ruhunda bir cavslık
Evet
Esra ile ben çok
var.
çünkü ben kaybetmeyi hiç sevmiyorum ya.
oyunlar oynadım. Zor, zor bir rakiptir yani. Tavlada, okeyde, evde böyle bir şeydir böyle. Harbi bir cavs yani.
Ha hepsinde varsın.
Gerçek bir cavstır yani.
Avlada falan da varsın.
Yani bu, bu konuda arkadaşlarım benden çok çekiyor.
Tamam.
Mesela bir daha seninle oyun oynamayacağız falan deyip duruyorlar.
Evet.
Çok iyi.
Öyle bir öyle bir öyle bir şey var.
Çok iyi.
İyi bir
Ben şu an
Bizi korkutamazsın.
yarışmacım var şu an.
sen şu an iyi izle beni bak. Seni bu, bugün iyi izle beni.
Hiç beni korkutamazsın.
Beni bugün iyi izle bak.
Sıfır.
Bak nasıl yapıyoruz. Sayın Esra Balamir'le kaptanlığında alacağız. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım göreceğiz. Ben takımıma güveniyorum.
Hadi başlayalım. Hadi.
Önce kim başlayacak sorusu var Okan abi, Esra Hanım.
Evet.
Ee, kim başlayacak sorusunda zaten siz programı çok iyi takip etmişsiniz, hırsla biliyorsunuz.
Elim hazır.
Eliniz hazır görüyorum. Butonumuz var, sorumuz geliyor. Baş harfi gördüğünüzde direkt butona basıp cevabı verebilirsiniz. Kim basarsa ilk o başlıyor.
Tamam.
Kız sen bas önce Esra.
Hadi gelsin sorumuz. Daha çok Ramazan ayında yapılan tatlı nokta noktadır. Baş harfi görelim. Biz bastık.
Güllaç.
Güllaç.
Hadi beyler başlıyoruz.
Güzel bir başlangıç.
İlk atış soktuk. Hadi bakalım. Ya Allah ya.